Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7 saniye challenge yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Bersu 5 tane soru yazdı. Ben 5 tane soru yazdım. Ve hemen taş kağıt makas oynayarak ilk soruyu kim yapacak başlayalım. Hayır, bir oyun.
3 hani 3 olsun.
Bir oyun, bir oyun.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya. Söyle bakalım.
Söylüyorum. 7 saniyede mutfak... Ay bir dakika. 7 saniyede mutfaktan bir şey al.
Tamam, gel tabletini götürelim.
Bence sen getir, biz de orada bekleyelim.
Şimdi saniye baş.
1. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çatal getirdik. <laughs> Bunları sonra götüreceğiz. Arkadaşlar bu arada cezamız nar ekşisi.
İçme cezalı.
Kapıyı da kapatsaydım bari.
Ben de sıra.
Ay.
Taş kağıt makas hadi.
Abim ekşi. Hayır soruyorsun.
Taş. Hayır, taş kağıt makas. Her oyunda bir kez.
Hayır öyle değil Ali. Ben başladım. İlk sen şimdi devam ettireceksin.
Tamam. Abinin odası 7 saniye içinde abinin odasına git ve ona mal de.
Oha.
Ben size 1 2 3 baş.
Abi böyle bir dakika, hayır daha başlamadı. Hayır bana ne? Hayır abime mal diyemem ben asla. Ben değiştireceksin.
Tamam, git yanağından öp, yanağından öp. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 saniyede geldi.
Öptüm. Oh.
Söyle bakalım ikinci challenge'ını.
7 saniyede Vestel'den benim matematik kitabımı al gel.
Başlattın mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son saniyede getiriyor ya.
Dur be. Ben hemen orayı bir topluyorum.
Aferin, dağıtmış orayı. İkinci soruyu şöyle düz yapalım. Şunu da koyayım da bari. Şöyle göstereyim. Peçetemiz de var. Kapıyı kapat, girmeyeceğim.
7 saniye içinde annene ismim ne diye sor. 1 2 3 4 5.
Dur daha başla şimdi. Sonra. Annem şok oldu. Telefonla konuşuyordu. Bana böyle şaşkın şaşkın baktı. Sıra bende mi?
Evet.
3'teyiz. 7 saniyede balkondan 10 kere Ali diye bağır. Bir dakika arkadaşlar, kamerayı da götüreceğim.
Hemen şuradan bağırayım ben. Burası da balkon.
Aynen, o da benimkilerimiz. Bekle Ali. İyice aç, kapat bir dakika.
Burayı nasıl?
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Heh.
Biraz. Ali diye bağır 10 kere.
Başla saniye.
Başladı. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4.
Ali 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 Ali. Bitti.
Tamam. Şöyle ayarlayayım arkadaşlar hemen kamerayı.
Evet, ben de sıra.
Sıra Ali'de. Otur yerine. Ali sandalyeni biraz yaklaştır çünkü göremeyebilirler. Elimi de böyle soktum ama kameraya.
Tabletini kapat aç, telefonunu kapat aç. Bunların ikisini aynı anda 7 saniye içinde yap.
Bir dakika.
Telefonunu da al. 1 3 saniye.
Kapat, bir dakika. Tamamen mi kapatacağım? Yoksa şöyle.
Yok, kapatacağım. Hayır, tamamen kapatıp açacaksın ikisini de.
Mesela şöyle mi?
7 saniye.
Ay tabletim çok zor açılıyor.
7 hayır, böyle ekranda öyle değil, tamamen açılmayacak.
Ha şöyle.
Tabletin açılsın.
Ha normal kapatacağım, bitecek öyle.
Hayır bak şöyle. Şöyle buradan kapat. Ondan sonra geri aç 7 saniye içinde.
Hepsini açacağım şimdi, bekle.
Hepsini öyle yapacaksın yalnız.
Ama beklemen lazım. Şimdi bunlar çok zor açılıyor gerçekten.
Bana ne 7 saniye içinde.
Bekle. Kendine gelsin. Hadi başla.
Cezayı yiyeceksin, yiyecek.
Hadi. Açıyorum ben zaten.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5,
Ama zor açıyor tabletin. Yavaş say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Açıldı. Açılsana ya sen de.
Bitti. Yani bunun çok azını içeceksin çünkü
Daha değil, dur bitmedi daha. 1-0. Öndesin. Açı sen de yap dedim ama tabletim zor açıyor. Keşke telefonu dönseydim.
bana ne, beni ilgilendirmez, beni ilgilendirmez.
Telefonla huzur açıldı. Bir dakika. Şimdi Ali 1 ben şuraya Ali Bersu yazayım. Ali, ay bir dakika yazmıyor kalemle. A, B artı. 7 tane, ay bir dakika. Sıra bende. 10 kere Ali. Abim 7 tane YouTuber diye 5 kere YouTuber diye 5 kere YouTuber değişti ama. 1 2 3 4 dedi ya. O kadar sahne denir mi? Ali bir daha geldiğinde şu kapıyı kapat.
Tamam, bende sıra.
Son sorumuz. Biz 5 soru yazdık.
Hayır, daha dördüncü sorularda.
Ben daha 4. soru okuyacağım. Sen ben bitiririm. 5 sorumuz, 5 soru yazdık. Keşke 7 soru yazsaydık.
Söylüyorum.
Söyle. Dur bir dakika hazırlan.
7 tane çorap giy.
Oha bekle.
Bekle, çorap ver.
Çoraplarımı ayarlayayım önce.
Çorap 7 tane var.
Bari beni çek yani. Ama bekle. Önce çoraplarımı ayarlayayım. 1 2. Patik olur mu?
Hayır, patik olmayacak.
Dur bari.
Öyle tek tek çorap sayılacak. Öyle eksi bir.
İkisi bir.
Yok pardon, bir tane gireceğim, bir tane.
Bir ayağıma mı giyeceğim?
Hem bir ayağına giyeceğim.
Yanlış şeye çekiyorsun şu an, farkında mısın?
Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bir tane gireceğim, bir ayağına gireceğim.
4 4. Ya hayır, 4
4 5 6.
5 6. Şimdi buraya ben nasıl toplayacağım geri?
Tamam, 6 tane yeter. 6 tane yeter.
Aynen 6 olsun.
Şimdi 1
Bekle ayarlayayım bir.
2 3. 1 2 3 4 5 6 7. Bitti bitti.
Değil mi?
Evet.
Hadi baştan say. Of ya, ayaklarım acıdı.
Hayır bitti. Bu challenge'ı da kazandım. Yani şöyle 2-1 oldu. Ama 2-0 oldu.
Çok kötü. Ay yanlış yere çekiyorsun şu an.
Emin misin?
Eminim. Kamerayı artık koy yerine istersen.
Arkadaşlar.
Aa, söyleme de oradan bak çaktırmadan.
Şimdi senin bir şeyin daha var.
Cıbığımı koyar mısın?
Şu.
Anne bakıyorsun. Ha, sıra bende değil mi?
Benim de son challenge'ım. Evet, sen de sıra.
Kağıda Bersu sen kazandın diye 10 kere yaz.
10 kere.
Evet, bana ne? 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak.
Ben de şöyle.
Dur şuraya da şey yapayım. Tamam.
Ben de sıra.
Aa.
Yap da göreyim bunu. Yaparsın, çok kolay bu. Balkona çıkıp imdat diye 20 kere bağır.
İmdat demesek ya.
20 kere imdat diye bağır.
Tamam.
Hemen getiriyorum tablete.
İmdat, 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 imdat bitti. Ali saymadım biliyor musun?
Evet. 20 oldu, 20 ben saydım.
Ali yalnız oradaki çocuklar bana baktı bana.
Evet. Bana ne? Bana da baktılar.
Ah, ne bakıyorsunuz? Atlet giymişler. <laughs> Utanmam.
Şimdi cezamız.
Aa, ikimiz eşit şu an.
Hayır, ne eşiti?
Eşit eşit. İki sen yaptın, iki ben yaptım.
Hayır, sen yap.
Ha bu ne ya, böyle böyle yapmış bir de.
Şöyle.
Zaten ben yendim.
Hayır, ben yendim. 2-1'di bak. Senin yapamadığın challenge'ların artısını aldık. Sen yapamadığın challenge vardı ya iki tane.
Evet.
Onun artısını aldım, ben de bir tane challenge yapamadım.
Ana evet ya.
Ve onu sen içiyorsun ama azını içiyorsun. Çünkü ben de azıcını içeceğim arkadaşlar.
Niye? Hayır. Yenilenmedim.
Hayır, çünkü ben... İyi, sen bilirsin.
Bir dakika. Su getirsene bana.
Hayır, bana ne? Full hepsini içeceksin.
Oo.
İç, iç. Bana ne? İç. İç. İç, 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 iç.
İçeceğim, bekle.
Hadi hadi iç. Dün sen bana acı biberi yedirmiştin.
Arkadaşlar bu arada acı biber derken dün video çektik. Ama yanlışlıkla videoyu sildik. O yüzden YouTube'a atamadık. Bunun için çok çok özür dileriz. Ama bu oyun da güzeldi.
Hadi iç, tamam sus, hadi iç. Full bitecek o.
Hı? Ne?
Evet arkadaşlar.
Pekmez gibi.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle 7 saniye challenge istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza da abone olun.
Ama kanala abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın ve bay bay.